Alperen kardeşim ne yapacağız? Canavar Kazım bizi esir aldı, öldürecek burada. Aynen kardeşim, ben de bilmiyorum ne yapacağız efekan. Ben çok korkmaya başladım kanka. Canavar Kazım ne olursun bize bir şey yapma. Her istediğini veririz. Paraysa para, bütün para senin olsun. Aynen canavar Kazım, yalvarırız sana bir şey yapma bize ne olursun. Biz daha küçüğüz.
Efekan ve Alperen, beni öldürmeden önce düşünecektiniz oğlum bunu. Ben de sizin gibi çocuktum. Beni zorla dönüştürdünüz canavara. Baksanıza mağara adamı oldum sizin yüzünüzden. Şu tipime bak. Kimse benimle artık sevgili olmaz. Hep sizin yüzünüzden Efekan ve Alperen. Şimdi sizi öldüreceğim. Bu gördüğünüz ateşe sizi atacağım. Cayır cayır yakacağım sizi burada.
Canavar Kazım, Allah'ın adını verdim bir şey yapma. Bak mübarek aydayız. Ne olursun bize zarar verme ne olursun. Aynen canavar Kazım, bu mübarek ayda günah işlemek istemezsin değil mi? O yüzden bize zarar verme canavar Kazım, yalvarırız sana.
Canavar Kazım, patron, öldürecek misin çocukları? Hadi çabuk öldür de kaçalım buradan patron. Yemek saatim geldi. Şimdi sizi bir güzel yakıp yiyeceğim. Ham ham yapacağım oğlum.
Anneciğim, Alperen kanka ne olursun bir şey yap. Bizi yiyecek bak bu adam. Canavar Kazım sana bir teklif sunalım. Ne olursun bizi öldürme. Çok güzel bir teklif.
Bir dakika. Hı? Siz ne teklifinden bahsediyorsunuz çocuklar? Söyleyin bakalım teklifiniz neymiş bakalım. Patron seni kandırıyorlar. Sakın inanma. Teklif meklif yok. Zaman kazanmaya çalışıyorlar.
Canavar Kazım gerçekten bir teklifimiz var. Bizi dikkatli dinle.
Çocuklar, canavar Kazım bugün itibariyle Efekan ve Alperen'i kaçırmış durumda. Bizim acilen bir şeyler yapıp Efekan ve Alperen'i mağaradan çıkartmalıyız.
Aynen Kerem komiser, ne yapıp edip onları çıkartmamız lazım mağaradan. Onlar küçücük çocuklar. Canavar Kazım genellikle mağaralarda acıkıyor. Acıktığı zaman da Efekan ve Alperen'i bir güzel çiğ çiğ yer onları.
Sen ne diyorsun Arda abi? Ciddi misin? Gerçekten canavar Kazım Efekan ve Alperen'i yer mi? Öyle bir canilik yapar mı o?
Yapar kardeşim yapar. Hem de ne canilik yapar o. O canavar oğlum, insan değil ki o. Efekan ve Alperen'i bir güzel yer.
Aynen çocuklar, düşündüğünüz şeyler sonuna kadar doğru. Canavar Kazım gerçekten bir yaratık. Onu durdurmamız bu şehirde Kerem Komiser ve ekibine ait. Ancak biz durdurabiliriz onları. Canavar Kazım'ı durdurmazsak şehirdeki bütün çocuklar ölür.
Ne yapacağız o zaman Kerem komiser? Bir planın yok mu? Bize bir plan söyle, gidip saldıralım, çocukları mağaradan çıkartalım. Aynen Kerem komiser, operasyon yapalım, çocukları kurtaralım mağaradan ne olursun.
Aynen babacım. Sen ileri görüşlü bir polissin. Her şeyi düşünürsün. Bunu da düşünmüş olmalısın babacım. Ne olursun arkadaşlarımı kurtar.
Tamam çocuklar, bana bir zaman verin. Düşünmem gerekiyor. Biraz üzerine durmam gerekiyor. Ben bir telsizden polis arkadaşlar sesleneyim. Arkadaşlar, Efekan ve Alperen'i kurtarın. Efekan ve Alperen 24 saat içinde bulunmazsa ölmüş olarak sayacağım. Eğer ki Efekan ve Alperen ölmüş olarak sayılırsa sizi polislikten alırım. Tek başıma artık burada kalırım lan.
Kerem komiser biraz sert çıkışmadın mı? Onların suçu yok ki.
Aynen babacım, biraz ayıp ettin arkadaşlara. Onların suçu yoktu ki. Ama neyse, elimizden geleni yapalım babacım, ne olursun.
Alperen kanka sessiz ol. Aklıma bir plan geldi benim. Çok iyi plan hem de. Ne planı geldi kanka? Sessiz ol, kulağıma söyle. Canavar Kazım ve adamı bize dikleniyor şu an. Tamam kanka, biraz sessiz olacağım. Plan çok iyi bir plan. Kesinlikle işleyecek ve bu mağaradan kurtulacağız kanka. O zaman çok iyi bir plan düşünmüşsün kanka. Ne o zaman, bize açıkla bir dinleyelim ya.
Hop hop, siz ne konuşuyorsunuz orada çocuklar? Efekan ve Alperen, bir daha öyle yüksek sesle konuştuğunuzu duyarsam kafanıza sıkarım sizin.
Tamam tamam abi, özür dileriz. Bir daha konuşmayacağız, söz. Aynen abi, kusura bakma. Bir daha konuşmayız aramızda. Lütfen bize bir şey yapma. Neyse kanka, bu uyuyor, ayakta uyuyor. Ben planı açıklayayım sana, iyi dinle beni. Hadi kanka açıkla, çabuk ol ya. Herkes bize bakıyor. Bak şimdi kanka, Kerem komiser anons yaptı ya, duydun mu sesi? Şehrin dışından bak bir ses geldi megafonla. Evet kanka, polis arkadaşlığına haber verdi. Gelmezseniz eğer, yardım etmezseniz sizi görevden atarım dedi. Aynen kardeşim, bu demek oluyor ki Kerem komiser buraya illaki gerçek. Geldiği zaman da canavar Kazım'ın algıları bir anda değişecek, yukarıya falan bakacak. Dikkati dağıtacak canavar Kazım'ın. Kanka bizim bunda ne avantajımız olacak ki? Nasıl kaçacağız buradan? Kaçamayız ki böyle. Kaçarız kardeşim, kaçarız, iyi dinle. Şu arkamızdaki ipler var ya, onları biraz sıkı bağlamamışlar. Çok yumuşak. Ben bunlara ipleri rahatlıkla açarım kanka. Oha kanka, harbi mi söylüyorsun? Dur bakayım, ben de bakayım. Kanka gerçekten de ipi gevşek bağlamışlar. Doğru söylüyorsun.
Konuşmayın lan daha fazla. Acıktım bak, yiyeceğim sizi şimdi. Gelin lan buraya.
Kanka bu demek oluyor ki Kerem komiser buraya baskın yaptığı zaman rahatlıkla buradan kaçabiliriz. Aynen kardeşim, iyi ki bunu düşünmüşsün. Helal olsun sana Efekan. Çok iyi bir plan. Evet beyler, sonunda gelebildik mekana. Efekan ve Alperen bu aşağıdaki kattaki mağarada duruyorlar. Bu mağaranın içine girersek onları kurtarabiliriz beyler.
Aynen kanka, doğru söylüyorsun. Efekan ve Alperen aşağıda. Canavar Kazım'ın sesleri aşağıdan geliyor.
Aynen kardeşim, ben de duydum. Canavar Kazım inliyor. Canavar Kazım çocukları yemeden derhal onları kurtaralım beyler. Çabuk olalım.
Beyler size kötü bir haberim var. Sihirli güçlerimle baktığım zaman canavar Kazım'ın açlık seviyesi tavan yapmış. Bu da demek oluyor ki iftar ayında akşam yemeğinde bir güzel çocukları yiyecek. Derhal onları kurtarmamız lazım.
Eyvah eyvah kardeşim, sen ne anlatıyorsun Hüsamettin? Bu dediklerin eğer doğruysa canavar Kazım'ın akşam yemeği hazır demektir.
Beyler çabuk bir şey yapmamız lazım. Ben ateş ediyorum. Belki dikkatini dağıtırız. Çocuklar o sırada da kaçar bir güzel. Canavar Kazım da yakalayamaz onları.
Aynen kardeşim, öyle bir şey yapmamız lazım. Havaya ateş sıkarsak bir anda canavar Kazım'ın dikkatini dağıtırız.
Canavar Kazım, patron, yukarıdan sanki ben bir ses duydum gibi. Yok oğlum yok, o ses yukarıdan gelmiyor. Benim karnımdan geliyor. Çok acıktığım için karnımdan bayağı ses geliyor oğlum. Ben bu Efekan ve Alperen'i yiyeceğim şimdi, ondandır.
İyi patron, afiyet olsun sana şimdiden. Onların eti de bir güzeldir ya. Eyvah eyvah kanka, bunlar bizi yiyecek baksana. Bir şeyler yapmamız lazım. Anneciğim. Kanka bizi yiyecek galiba bu. Canavar Kazım ne olursun bizi yeme bak, bizim etimiz pistir, kötüdür. Canavar Kazım sakın bizi yeme, zehirlenirsin.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Bende öyle bir mide var ki çöp gibi. Her boku yerim ben. Bana hiçbir şey olmaz oğlum.
Beyler 3'ten geriye sayacağım. 3'ten geriye saydığım anda herkes bir anda yukarı ateş etsin, tamam mı?
Tamam kanka, öyle yapalım.
Tamam kardeşim, öyle yapıyoruz. 3'ten geriye say, anında havaya ateş edeceğiz. 3, 2, 1. Hadi beyler ateş edin havaya. Alperen şimdi kardeşim dikkati dağıldı. Canavar Kazım'ın dikkati dağıldı. Koştur koştur. Beyler geldik geldik. Tamam kanka tamam. Dikkati dağıldı gerçekten de. Geliyoruz beyler.
<gasps> Olamaz. Kaçtılar. Elimden kaçtılar. Sen nasıl adamsın oğlum? Patron ben sana demiştim yukarıdan bir ses geliyor diye. Demek ki senin o karnının sesi değilmiş. Yukarıdan ateş açmışlar. Ulan sen nasıl adamsın? Seni var ya yiyeceğim şimdi. Gel lan buraya. Patron ben ne yaptım ya? Benim günahım yoktu ya. Allah geliyor üstüme. Canavar Kazım yeme beni. Patron hep senin yüzünden oldu. Benim suçum neydi? Büyücü, o çocukları derhal yakalamamız gerekiyor. Efekan ve Alperen elimden kaçtı. Ben onları bir güzel yiyecektim, yiyemedim. Şu anda aç kaldım. İftara kaç saat kalmış burada? Çocukları yiyemedim. Canavar Kazım, sen hiç sıkıntı etme. Artık yanımızda bir adam var. Büyülerimle Tepegöz'ü etkim altına aldım. Büyü yaparak Tepegöz'ü artık adamımız yaptım. Artık Tepegöz bizim adamımız oldu. Tepegöz sizin emrinizde. Ne isterseniz yaparım. Canavar Kazım, bana istediğini emret. Canavar Kazım, bu iyi haber oldu. Tepegöz artık bizim adamımızsa sırtımız yere gelmez. Sağ ol büyücü. Şimdi bir işe yaradın işte. Aferin sana. Ne demek canavar Kazım? Artık senin biz adamlarıyız. Sen ne istersen biz artık onu yaparız. Tamam o zaman sizden bir şey emrediyorum. Gidin Efekan ve Alperen'i bulmadan gelmeyin. Onları bulduktan sonra öldürüp bir güzel içem onları. Tepegöz anlaşıldı. Gidip Efekan ve Alperen'i bulacağım. Onları bulduktan sonra bir güzel ziyafet yapacağız.
Beyler olamaz. Tepegöz'ü büyüyle etkisi altına almışlar. Artık Tepegöz canavar Kazım için çalışıyor.
Oğlum böyle bir şey nasıl olur? Nasıl? Mafya olup geldim buraya. Üçünü de öldürürüm o zaman. Hiçbirini yaşatmayacağım oğlum. Aynen kardeşim, hiçbirini yaşatmayacağız. Artık elimizde silahlar var. Bu silahlarla onları çok rahat öldürürüz kardeşim.
Aynen beyler, biz topluluk olarak zaten fazlayız onlardan. Onlar 3 kişi sadece. Onları çok rahatlıkla öldürürüz beyler. Hiç canınızı sıkmayın.
Aynen beyler, onları rahatlıkla öldüreceğiz. Ben elimden geleni yapacağım onları öldürmek için. Beyler öldüreceksek hemen öldürelim ya. Elimdeki silah çok ağır, tutamıyorum beyler. Tamam kardeşim tamam, hiç merak etmeyin. Bu iş burada bitecek hemen. Canavar Kazım, Tepegöz ve Büyücü. Üçünü de öldüreceğiz beyler.
Lan bir dakika. Oradakiler Efekan ve Alperen çocuklar değil mi? Evet abi onlar. Öldürelim mi hepsini? Gidip hepsini yiyelim. Canavar Kazım. Hepsini yiyelim. Oğlum koş. Oğlum koşturun, yakalayın hepsini. Oğlum gelin lan buraya. Kaçmayın bir yere. Hepinizi yiyeceğim.
Olamaz beyler, bizi fark ettiler. Arkanıza bile bakmadan kaçın beyler, yoksa çok tehlikeli. Bize her an yiyebilirler. Beyler arkanıza bile bakmadan kaçın, tamam mı?
Tamam kardeşim, sen merak etme.
Beyler ben daha fazla koşamıyorum. Beni yakalayacaklar galiba. Çok yoruldum.
Efekan kanka, bu benim hemen arkamda, beni öldürecek. Ne olursun bir şey yapalım, çabuk bir şey söyle. Daha fazla koşamıyorum. Beyler hiç merak etmeyin. Hiçbirinizin ölmesine izin veremem. Ben mafya oldum. Dönüp saldırıyorum hepsine.
Gelin lan buraya. Hiçbir yere kaçamazsınız oğlum. Hepinizi yiyeceğiz oğlum. Gel lan buraya. TP göz çok acıktı. Hepinizi yiyeceğim. Beyler merak etmeyin. Sıkıştılar zaten. Kaçacak yerleri kalmadı. Hı, olamaz. Beyler hepsi bir anda üstümüze silah çektiler. TP göz arkadaşlarını hatırlamaya çalışıyor. Oğlum büyücü şuna engel ol. Eski Tepegöz olursa iyice başımız belaya girer. Tamam canavar Kazım. Daha fazla engel olamıyorum ama Tepegöz eski arkadaşlarını hatırlamakta güçlük çekiyor. Eğer onları hatırlarsa bizim düşman olduğumuzu anlar, bizi boğazına kadar atar yer bir güzel.
Oğlum sıkıştınız burada. Hiçbir yere kaçamazsınız. Biz sayıca sizden fazlayız. Derhal teslim olun. Yoksa hepinizi öldürürüz. Aynen kardeşim, bize karşı gelemezler. Biz burada kaç kişiyiz, bir de onlara bak. Mermi manyağı ederiz hepsini. Canavar Kazım teslim ol. Kaçacak yerin kalmadı. Teslim olmazsan eğer seni kafandan vururuz. Aynen canavar Kazım teslim ol. Kaçacak yerin kalmadı oğlum. Yakalandın işte. Teslim olursan sana zarar vermeyeceğiz. Sen bizi yemeye çalışırsın ha canavar Kazım. Oğlum bizim alnımızda enayi mi yazıyor? Şimdi seni geberteceğiz oğlum burada.
Tamam çocuklar tamam. Hepinizden özür dilerim. Sizi yemeye çalıştığım için özür dilerim. Ama ne yapayım, acıktım. Sizi yemek istedim. Patron bunlar bize sıkacak galiba. Hepsi senin yüzünden oldu. Canavar Kazım senin yapacağın işe sokayım ben. Şimdi bizi öldürecekler. Hepsi senin yüzünden oldu. İlkel adam seni. Cahil adam.
Evet canavar Kazım, son sözlerini söyle. Artık yakalandın. Ölmeden önce son sözlerini söyle.
Beyler ne olur öldürmeyin beni. Tamam çok pişmanım. Özür dilerim hepinizden çocuklar. Sakın beni öldürmeyin.
Kanka ben daha fazla dayanamıyorum. Sıkacağım şunu kafasına. Tamam kardeşim, beyler 3, 2, 1 sıkın kafalarına.
Ah olamaz. Çocuklar beni niye öldürdünüz? Çok kan kaybediyorum. Büyücü büyü yap, beni iyileştir.